Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 21 Nisan 2024 tarihinde, yani geçtiğimiz pazar günü yapılmış olan bursluluk sınavının sorularını çözüyoruz. 5. ve 6. sınıfı çözdüm. Hem YouTube'a hem Instagram'a yükledim, bilginiz olsun. Şimdi ise 7. sınıfın sorularını çözeceğiz. Yine aynı şekilde 5 ve 6'da olduğu gibi 20'şer soru çıktı her bir branştan ve toplam soru sayımız da 80'di. Sınav süremiz ise 100 dakikaydı. Şimdi bakalım, hem soruları değerlendirmek istiyorum hem de bir bakalım nasıl yapmışsınız. Yorumlara bu arada bekliyorum. YouTube'a da atacağım, dediğim gibi daha hızlı bir şekilde de çözebilirsiniz oradan. Yani daha doğrusu izleyebilirsiniz. Evet, şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz birinci üniteyle ilgili gelmiş. Gözlemlediği yıldız grubu hangisidir diyor. Birden fazla yıldızdan oluşur. Türkiye'nin farklı şehirlerinde aynı şekilde görünür. Bunlar takım yıldızlarıdır. Takım yıldızlarının birbirlerine göre konumu değişmez. Kendi etrafında dönme hareketi yapabilirler ama birbirleri için konumları sabit kalır, yani değişmez şeklinde yorumlayabiliriz. Evet, devam edelim. İkinci sorudan. Hangisi sabit teleskoplar kullanılarak gökyüzüyle ilgili araştırmaların yapıldığı gözlem evlerinin kurulacağı bölgelerin özelliklerinden biridir? Bakın, bununla ilgili soruyu bursluluk sınavının kampında da defalarca söylemiştim. Gökyüzünün açık olması, yani bununla ilgili şartlar, gözlem evlerinin kurulması gereken yerlerin belirli şartlara sahip olması gerekiyor. Bu ışık kirliliği önemli bir faktör. Işık kirliliğinin az olması gerekiyor bu bölgede. Bulutsuz olması gerekiyor, depremsiz olması gerekiyor, nemsiz olması gerekiyor. Ve sonuncusu da şehir merkezinden uzak olması gerekiyor ki optik teleskoplarla düzgün bir gözlem yapabilelim diye. Bakın, bulutlu gün sayısı çok olursa hava kapalı olur ve biz düzgün gözlem yapamayız. Aydınlatmanın fazla olduğu bir şehir merkezine yakın. B şıkkında hem ışık kirliliği var hem de şehir merkezine yakın, tamamen olmaz. Havadaki nem oranının fazla olması, hayır, nemsiz olmasını istiyoruz. Hava kirliliği az seviyede olursa gökyüzü temiz olur ve biz de gözlemimizi daha düzgün bir şekilde yapabiliriz. Her sene muhakkak çıkıyordu zaten bu soru. Bu sene de es geçmemişler. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Bakın, yıldızların yaşam döngüsünde yine söylemiştim aynı şekilde. Çünkü ben ekstra bir aslında soru çözümünden ziyade çıkmış soruların kampını yaptım sizle. Ve çıkmış sorular bizim için yol haritası. Bizim için önemli olan zaten çıkmış sorular. Çünkü kaynaklardaki kitaplar bize bir yere kadar yol gösteriyor. Sonrasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu sorular daha büyük önem taşıyor. Yıldızların yaşam döngüsünü aslında şuraya hemen yazabiliriz. Öncelikle bulutsuyla başlıyorduk.
Küçük kütleli yıldız veya kısaca yazayım, büyük kütleli yıldız diye yaşam döngüsü ikiye ayrılıyordu. Öncelikle küçük kütleli yıldız derken güneş ve güneşten küçükleri söyleyebiliriz. Büyük kütleli yıldız derken de işte güneşten yaklaşık 7-8 kat büyük olması gerekiyor. O zaman buraya geldiğimde kırmızı devi göreceğim. Kırmızı dev. Burada ise kırmızı süper dev veya kırmızı üst dev iki ifadeyle de görebiliriz. Küçük kütleli yıldız sonrasında gezegenimsi bulutsu adını alıyordu. Gezegenimsi bulutsu en sonunda da beyaz cüce olarak hayatının yaşamının sonuna geliyordu. Yıldızlar canlılar gibi tıpkı doğar, büyür ve ölürler diyoruz. Kırmızı süper devi söyledik. Gezegenimsi bulutsu yerine bu defa süpernova patlaması gerçekleşiyor. Bu patlama sonucunda da iki ihtimalimiz var. Ya kara delik oluyor yıldızımız, kara deliğe dönüşüyor ya da nötron yıldızına dönüşüyor. Nötron yıldızının diğer adı ne diyecek olursak bazı kaynaklarda karşımıza çıkıyordu. Pulsar olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım ne demiş? K yıldızı yaşamını nötron yıldızı olarak tamamlayabilir. K yıldızı büyük kütleli yıldızmış. Evet, nötron yıldızı olabilir. Cevabımız A seçeneği oldu. L yıldızının yaşam döngüsünde süpernova patlaması görülür diyor. Hayır, L yıldızı baktığımızda tablodan küçük kütleli bir yıldızmış. O zaman süpernova patlaması görülemez. M yıldızı yaşamını kara delik olarak tamamlayabilir demiş. Hayır, M yıldızı küçük kütleli bir yıldız olduğu için olmaz. N de büyük kütleli bir yıldızmış. Yaşam döngüsünde gezegenimsi bulutsu görülür diyor. Hayır, küçük kütlelilerde görülür bu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Yani şu döngüyü bilen bunu direkt zaten cevabını verecektir. Dördüncü sorumuz, Türkiye'ye ait görevini tamamlamış gözlem uydularından biridir diyor. Gözlem uydusu dediği için zaten bakın çok basit bir soru olmuş. Hepsi bunların görevini tamamladı. Yani bunların hepsi pasif uydularımız bizim. Yani uzayda görevini tamamladı. Ama A, C ve D şıkları haberleşme uydusuyken B şıkkı bizim için gözlem uydusu cevabını verecek. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Beşinci soruda işle ilgili bir soru gelmiş. İş sorularında nasıl yapıyoruz? W eşittir F çarpı X. Yani bu durumda <clears throat> pardon, işin birimi joule, kuvvetin birimi Newton, yolun birimi de metre olarak karşımıza çıkıyor. V de zaten burada work kelimesinden geliyor, baş harfinden. Evet, devam edelim. Öğrenci numaralanmış düzeneklerden hangilerini birlikte kullanırsa deney amacına uygun olur. O zaman üstte deneyin amacını vermiş. Bu deneyde düzenekleri hazırlamış. Tamam. Burada neymiş? Fiziksel anlamda yapılan işi etkileyen değişkenlerden birinin cismin aldığı yol olduğunu gözlemlemek. Yani hangi ikisini alırsam Ben bu düzeneklerin amacım yolun etkisini bulmak olur. O zaman ben yolun etkisine bakıyorsam kuvveti sabit tutacağım. Şimdi 1, 2'de kuvvet sabit miymiş? 1 ve 2'de hayır. 1, 2F, 1F. A gitti. 1 ve 3'te sabit mi? Hayır. 2F, 3F. Bu da gitti. 2, 4 olur mu? Evet, ikisinde de F var. Ve bakın yol farklı. Birinde 20 metre, birinde 30 metre yol alınmış. O zaman bu oldu. 3 ve 4'e baktığımda yine kuvvetlerin farklı olduğunu görüyorum. Biz bir değişkenin etkisine bakmak istiyorsak muhakkak diğer değişkeni sabit tutmamız gerekecek. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Umarım güzel gidiyorsunuzdur. Bir yandan cevaplarınızı da kontrol edin tabii ki şu soruyu doğru yapmışım, şu soruyu yanlış yapmışım şeklinde. Bu ölçümlerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Kütle ve ağırlık, yine bunların farkını bilmemiz gerekiyor. Kütle konumdan konuma değişmezken ağırlık yer çekimine bağlı olarak değişen bir değişkende. İki gezegende de cismin ölçülen ağırlık değeri birbirine eşittir diyor. Ağırlık yer çekimine bağlı olduğu için gezegenden gezegene fark eden bir durum. O yüzden A şıkkı olmaz. Cismin kütle ölçümleri için dinamometre kullanılmıştır. Hayır, kütle ölçümleri için ne kullanılır? Eşit kollu terazi kullanılır. O yüzden B şıkkı da yanlış. C'ye geldim. İki gezegen de cismin ölçülen kütle değeri birbirine eşittir. Evet, çünkü bakın aynı cismi ölçüyorum. Diyelim ki 1 kilogramlık bir cismi ölçüyorum. İki konumda da birbirinin aynı kütle değerine sahip. Ama bir gezegende belki 10 Newton çıkacak. Başka gezegende belki de 6 Newton çıkacak, bilmiyorum. O yüzden kütle değeri birbirine eşitken ağırlık birbirine eşit değildir. Ağırlık ölçümü için eşit kollu terazi diyor. Hayır, ağırlık ölçümü için dinamometre kullanılır dememiz gerekiyordu. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim 7. sorumuzdan. Enerji ile alakalı bir soru. Topun salınım hareketiyle ilgili hangisi yanlıştır? Tamam. Birinci konumdan ikinci konuma geçerken topun potansiyel enerjisi artar. Bakın direkt bu yanlış. Neden? Çünkü birinci konumdan ikinci konuma geçerken potansiyel enerji neye bağlı? M ve H'a, yani kütleye ve yüksekliğe bağlı. Bu kütleye ve yüksekliğe bağlıyken o zaman yüksekliği azalırsa potansiyel enerjisinin <laughs> azalması gerekiyordu. Burada ise artar dediği için cevabımız A seçeneği olur. Diğerlerine de bakalım hatta. İkinci konumda sahip olduğu kinetik enerji üçüncü konumdakinden daha büyüktür. Kinetik enerji ile de ilgili evet, burada potansiyel en azsa kinetik en fazla olması gerekiyor. Çünkü burası sürtünmesiz bir ortam. O yüzden bu ifade doğru. 2'den 3'e geçerken potansiyel artar doğru çünkü yüksekliği artıyor. 2'den 1'e geçerken topun kinetik enerjisi azalır. Evet, 2'den 1'e geçerken potansiyel enerjisi arttığı için neye azalır? Kinetik enerjisi azalır diye yorumlayabiliriz.
Evet, 8. sorumuz aynalarla ilgili bir soru olmuş. Vazonun görüntüsü diyor. Tamam. Birinci aynada vazonun görüntüsü biraz daha küçük olmuş gibi. Evet, ikinci durumda da aynı. Evet, bu aynalarla ilgili. Yani şöyle yorumlayayım direkt. <clears throat> Görüntü nasıl görünmüş? Birinci aynada düz ve küçük görünmüş. İkinci aynada düz ve eşit görünmüş. O zaman birinci aynanın tümsek ayna olduğunu, ikinci aynanın da düzlem ayna olduğunu söyleyebiliriz. Birinci ayna çukur demiş, yanlış. Birinci ayna otomobillerin yan aynalarında kullanılır. Evet, yan aynalarımız bizim için tümsek aynadır. Tümsek aynada görüntü düz ve küçüktür. Görülen alan da daha geniştir. Daha geniş bir alanı görürüm. Ama çukur aynada mesela görüntüyü daha detaylı görmek için kullanmamız gerekiyor. İkinci ayna tümsek demiş, yanlış. El feneri ve otomobillerin farlarında da kullanılan yine çukur aynadır. Halbuki ikinci aynada düz ayna kullanıldığını söylemiştik. Evet, devam edelim. Dokuzuncu sorumuz. Bir deneyde K, L ve M levhalarına beyaz ışık altında bakıldığında görünen şekiller, renkleri şekilde verilmiştir diyor. Bu deneyle ilgili hangisi doğrudur? O zaman cisimler gerçekten de bu renkte. Çünkü beyaz ışık altında bakıyorsam bu rengi yansıtır ve biz bu renk olarak görürüz. Yeşil, siyah ve kırmızıymış. K levhası beyaz ışığın tüm renklerini yansıtmıştır. Hayır. Beyaz ışığın eğer tüm renklerini yansıtsaydı, beyaz ışığın içinde ne var bu arada? Kutu sayamam. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Eğer tüm renklerini yansıtsaydı biz onu beyaz ışık olarak görürdük. O yüzden birinci öncül yanlış. İkiye baktığımda M levhası kırmızı ışığı yansıtıp beyaz ışıktaki diğer renkleri soğurmuştur. Doğru. Bunun içinde kırmızı varmış. Kırmızıyı yansıtmış. Diğer renkleri ise soğurmuş. O yüzden biz bu rengi, daha doğrusu levhayı kırmızı renkte görüyoruz. Üçe baktığımda L levhası beyaz ışıktaki tüm renkleri soğurmuştur. Bu doğru. Tüm renkleri soğurduğu için biz onu nasıl gördük? Siyah renkte gördük. Cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. Evet, devam edelim. 10. sorumuz. Işığın özelliklerinden hangisiyle açıklanır demiş. Evet, burada bir şeyler anlatmış ama zaten şekilde görünüyor. Şuradaki kısım önemli bizim için. Birinci kavanozdaki suyun sıcaklığının ikinci kavanozdaki suyun sıcaklığından daha büyük olduğu görülüyor. Çünkü neden bunu yorumlayabiliriz, açıklayabiliriz? Bakın ışığın soğurulması. Bu ışık, daha doğrusu birinci kavanoz siyah renkte olduğu için ışığı daha fazla soğurdu ve daha çok ısındı. İkinci kavanoz da ısındı ama beyaz renkte olduğu için ışığın çoğunu yansıttı, bir kısmını soğurdu. Yani mesela bunlar başlangıç sıcaklıkları diyelim ki 20 santigrat derece. Ben bunları güneş altında veya işte bir ışık altında beklettiğimde bu belki de 40 derece olacak, bu işte 30 derece olacak.
Yani daha fazla bir ısınma göreceğiz. Sıcaklık değişimi daha fazla olacak. 11. sorum. Yine basit bir soru olmuş atom modelleriyle ilgili. Birinci model elektron. İkincisi proton veya nötron. Bilmiyorum neden? Çünkü bize göstermemiş veya nötron. Ama çekirdekte proton veya nötron olduğunu biliyorum. Oradan yorumlayabilirim. Daha sonra zaten çekirdeği de göstermiş. Bir protondur diyor. Hayır, bir kesin elektron. İki pozitif yüklü olabilir. Evet, protonsa eğer pozitif yüklü olabilir. İki nötron ise 3 elektrondur. Hayır, birin elektron olduğu zaten kesin. 3 negatif yüklü olabilir diyor. Hayır, negatif yüklü olan zaten 1. Yani elektron cevabımız Bursa. Elektron eksiydi, proton artıydı, nötron da zaten atomun yüksüz taneciklerinden biriydi. Yüksüz tanecikleriydi hatta. Evet, 12. soru yine kesin gelecek sorulardan biriydi zaten. Çünkü şu ikisi özellikle, yani onunla ilgili şey de yazayım aslında. S, yani baş harfleriyle başlamayan elementler karıştırıldığı için sınavlarda çok sık bunlar geliyor. S, K, P. Bunlar kükürt, K potasyum. Bakın baş harfleri de aslında birbirine sanki karışık gibi. P ise fosfor. Burada fosfora F demiş. Halbuki F florun sembolü. Gümüş Ag demiş. Doğru. Çinko Pb demiş. Hayır. Pb kurşunun. Çinko ise Zn'dir. Sodyum Na. Buradaki S ise kükürt. Yani A, C ve D şıkları yanlış yazılmış, yanlış verilmiş. Ama Bursa'daki gümüşün sembolünün Ag olduğunu söyleyebiliriz. Elementler zaten sembollerle gösteriliyor. 13. sorumuz. Farklı boyut ve renklerde boncuklar kullanılmış. Birinci molekül bileşik, ikinci molekül element. Buna benzer, çok benzer hatta, yani neredeyse birebir aynı soru yine geçen yıllarda da çıkmıştı. Bunların saf madde olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bakın ikinci molekül bileşiktir demiş, direkt yanlış. Birinci molekül iki farklı cins atom içerir, doğru. İkinci molekül aynı cins atomlardan oluşur. Zaten aynı cins atomlardan oluşan maddelere biz element adını veriyoruz. Birinci molekül toplam 3 atomdan oluşur. Evet, iki çeşit ve toplamda da 3 atomdan oluşur. Yani bunun element mi bileşik mi olduğunu bilmemiz bile burada bize yeterli oluyor. Evet, 15. sorumuza bakalım. Hangilerini yapmalıdır diyor. Ne için? 5 gram küp şekerin sudaki çözünme hızını arttırmak için. Çözünme hızına ne etki ediyor? Temas yüzeyi etki ediyor. Diğer bir ifadeyle tanecik boyutu da diyebilirsiniz buna. Sıcaklık etki ediyor. Bir de karıştırma etki ediyor.
O zaman 30 derece sıcaklıkta 100 mililitre su bulunan bardağa 5 gram küp şeker koyuyormuş. O zaman 70'e çıkarırsam olur. Daha sıcak bir su sonuçta. Daha sıcak bir çözücü olur. İkinciye baktığımda 30 derece sıcaklıkta 100 mililitre suya ekleyerek bir çubukla karıştırmalı. Evet, karıştırırsam da daha hızlı çözerim. 0 derece sıcaklıkta bakın daha soğuk bir suya koymuş. Olmaz ki. Cevabımız 1 ve 2 olması gerekiyor. Çünkü amacı neymiş? Çözünme hızını arttırmakmış. Evet, 14. sorumuz. Homojen ve heterojen karışımlara örnek vermiş. Ben homojenlere tik atayım. Tuzlu su homojen, kolonya homojen, şekerli su homojen. Başka ne var burada? Bir de kolonya var. Bakın ikisini de burada heterojenleri hatta çarpı atalım gösterim olarak. Zeytinyağı su ne oldu? Heterojen. Kumlu su heterojen, zeytinyağı su heterojen, ayran heterojen. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Ayranı sanki homojenmiş gibi zannedebiliriz ama ayran ne oluyor? Yoğurdu bir süre sonra dengede kaldıktan sonra yoğurt dibe çöküyor. Suyu da üstüne çıkıyor. Evet, 16. sorumuz ayırma hunisi. Biliyorsunuz bununla ilgili de zaten en çok bilinmesi gereken kısım zeytinyağı ve su karışımı ayırma hunisiyle ayrılıyor ve bunu yaparken neyden faydalanıyoruz? Yoğunluk farkından faydalanıyoruz. Yoğunluğu fazla olan madde dibe çöküyor ve yoğunluğu fazla olan madde şuradaki musluğu açtığımızda karışımdan önce ayrılıyor. Muhtemelen bununla ilgili bir şey sorulmuş. K su L zeytinyağı olabilir diyor. Bakın aslında direkt cevabımız bu çıktı. Çünkü K altta, L üstte. L'nin yoğunluğu K'den büyüktür. Hayır, L'nin yoğunluğu K'den büyük olsaydı zaten buradaki şekilde daha altta olurdu. Alkol su karışımı da bu yöntemle ayrılabilir. Hayır, alkol su karışımı damıtma yöntemiyle ayrılır. Yani kaynama noktası farkından yararlanılır. Çünkü alkol suda karışımların homojen karıştığını söyleyebiliriz. Yani bir çözelti oluşturuyor aslında. K ve L sıvılarını ayırmak için sıvıların kaynama noktası farkından değil, yoğunluk farkından faydalanılmıştır. Cevabımız B seçeneği oldu. Evet, 17. sorumuz. Soğan zarı hücresine bulunup ağız içi epitel hücresine bulunmayan. Bunu da defalarca sordu Milli Eğitim Bakanlığı. Artık soğan zarının bitki ağız içi epitel hücresinde hayvan hücresi olduğunu bilip ya farkını ya ortak yönünü almanızı istiyor sizden. Hücre duvarı sadece bitkilerde var. Diğer adıyla hücre çeperi. Bu ikisi ise hayvanlarda var. Mitokondri zaten hem bitki hem hayvanlarda var. Burada diyor ki soğan zarı hücresinde bulunup, yani bitkiye ait olan bir şey söylüyor. Cevabımız hücre duvarı olacak. 19. sorumuz. Bir mayoz gösterilmiş burada. Mayoz bölünme nasıl oluyordu? Üreme ana hücrelerinden, üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri oluşuyordu.
Bir numaralı hücre vücut hücresidir demiş. Hayır, vücut hücresi olsaydı bu bir mitoz bölünme olurdu. Mayoz olduğunu nereden anladık? Çünkü hem kromozom sayısı yarıya düşmüş hem de şeyin 4 tane hücre oluşmuş. Dolayısıyla bu ikisi bir araya gelirse zaten mayozu söyleyebiliriz ve mayoz da iki aşamada gerçekleşiyordu. Mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere. 2 ve 3 numaralı hücrelerin genetik yapısı birbiriyle aynıdır diyor. Hayır, aynı değildir. Çünkü crossing over dediğimiz parça değişimi gerçekleştiğinden orada bir kalıtsal çeşitlilik oluşacak. Bir numaralı hücre ard arda iki kez mitoz geçirmiştir. Bunu bilemeyiz aslında ama yine de D'ye bakalım. 4, 5, 6, 7 numaralı hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklıdır. Evet, cevabımız D seçeneği. Çünkü kalıtsal çeşitlilik var. Ama burada C seçeneğinde bir numaralı hücrenin iki kez mitoz geçirdiğini bilemiyoruz. Evet, 18. sorumuz hücrede bulunan bazı yapıların görevleri şu şekildedir diyor. Hangisi verilmemiştir? Yine bununla ilgili de çok kez soru çıktı. Besin ve oksijen üretir, bu kloroplastın görevi. Protein sentezi ribozomun görevi, madde iletimini sağlar endoplazmik retikulumun görevi, kofulun görevi ise depolama ve boşaltımda. Bitkilerde büyük ve az sayıda, hayvanlarda da küçük ve çok sayıda bulunuyordu. Canlılarda meydana gelen mitozla ilgili hangisi doğrudur? Genetik yapısı ana hücreden hücreyle aynıdır demesi gerekiyordu. Çünkü çeşitlilik yok. Eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin oluşumunu kim sağlıyor? Mayoz sağlıyor. Mitoz sonucunda iki hücre oluşur. Cevabımız C seçeneği. Yani A, B ve D şıkları mayoz bölünmeye aitken C şıkkı mitoz bölünmeye ait. Evet, sorularımızı bitirdik. Bence güzel sorular. Yani ne zor ne kolay. Hatta kolaya çok daha yakın. Bilen bir kişinin net bir şekilde yapacağı sorular. Herhangi bir çeldirme veya bir böyle hinlik, hani bu soruda kesin bir şey var diyeceğimiz bir şey yok. O yüzden bence gayet güzel, temiz bir sınav olmuş. Herhangi bir böyle cümlede anlaşılmayan bir yer veya yoruma açık bir yer yok. Net, kısa ve net olmuş. Bence güzel bir soru, güzel bir deneme, daha doğrusu <laughs> güzel bir sınav olmuş. Bununla ilgili lütfen yorumları siz de değerlendirmenizi yazın. Sınav esnasında işte neler yaşadınız, zorlandınız mı, hangi dersten önce başladınız veya toplamda kaç net yaptığınız gibi geri dönütlerinizi muhakkak bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.